Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber daha önce ilk hafta etkinliklere katıldığımız Starkdefi etkinliğinin ikinci etkinliklerine katılacağız. İlk etkinliklere katıldıktan sonra Discord'da bize ilk etkinliğe katıldığımıza dair roller verilmişti. Şimdi ise ikinci hafta etkinliklerine katılacağız. Şu an level 2 açık diye gösteriyor. Bunu daha önceden yapmış olanlar varsa hiç sıkıntı değil. Yapmamış olanlar varsa da beraber burada yapabiliriz. Bunları yapmamız önemli. Dediğim gibi Starkdefi çok önemli bir platform. Airdrop yaparlarsa yüklü miktarda airdrop yapacaklarını düşünüyorum. Bunun temel yeri de testnet yapanlara, testnet'e katılanlara airdrop yapacaklar. Bizim testnet'e katılmamızın nedeni de, daha doğrusu testnet'e nasıl katılabiliriz? Starkdefi'nin bu etkinliğine 5 hafta boyunca devam ettirirsek, 5 hafta boyunca her hafta etkinliklerine katılırsak, daha doğrusu 5 etkinliği olacak. Her etkinlik 2 hafta, 10 hafta boyunca etkinliğe katılırsak ve sonucunda testnet'e katılmaya kazanacağız. Muhtemelde buradan airdrop alacağız. Yüklü miktarda airdrop alacağımızı düşünüyorum. Burası önemli. Discord'larında burada doğrulamayı yapamayan arkadaşlar olmuş. Şunu unutmayın arkadaşlar. Discord'a girdiğiniz zaman her zaman sol tarafta bir verify vesaire bir kısım vardır. Burada bunlara gelip buradaki emoji olur, telefon doğrulaması olur vesaire bir şeyler olur. Bu doğrulamaları yapmanız lazım. Muhakkak bu doğrulamalarınızı yapın. Bu doğrulamaları yapmadığınız sürece sıkıntıya girersiniz. Sizin etkinliğiniz onaylanmamış olur. Şimdi ikinci hafta etkinlikleri için de açıklama kısmındaki linke geliyoruz. Yine Discord'ların linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. İkinci hafta etkinlikleri geldiğimiz zaman zaten cüzdanımız muhtemelen bağlı olacaktır. Burada yapmanız gereken bir şey var. Argent X cüzdanınızı oluşturmanız lazım. Argent X cüzdanınızı oluşturduysanız ne yapmanız gerekiyor? Bu ikinci hafta etkinliklerinde değil ama yapmanız gereken şey şu. Ethereum Mainnet'te mainnet adresinizi kopyalayıp My Profile kısmından, Edit Profile kısmından, evet, şurada Starknet adres var. Buraya mailiniz ve Starknet adresinizi de girebilirsiniz dilerseniz. Daha sonrasında da bunlar gelecektir. Muhakkak bunu da yapın. Argent X'in nasıl indirileceğini bilmiyorsanız kanalımızda bunun da oynatma listeleri kısmında, cüzdanlar kısmında bunun da oynatma listesi mevcut. Şimdi Quests kısmına gidelim. Level 2 olduğumuzu görebiliyoruz. Level 1'leri tamamladık. Siz ilk defa katılıyorsanız level 1 gözüküyorsa o etkinlikleri yapın, muhtemelen gözükmüyordur. Level 2'leri de size izin veriyorsa onları da yapabilirsiniz. Evet, ilk başta tweet'e gönderiyor bize. Bu tweet'i likelamış mı sanki tweet olduğuna bakalım. Upload file diye bir tweet varmış. Bunu beğendik. Şimdi ise bir retweet yapmamız gerekiyor. Retweet'e yönlendiriyor. Şu anda tweet'i de retweet yapmış olduk gördüğünüz gibi. Bu ikisini kapatalım şu anda. Daha sonrasında da burada gelip claim ediyoruz. Evet, bir 100 puanımız daha aldık. Gördüğünüz gibi level 3 olduk. Bu level 3 ile vatandaşlık seviyesindeki bizim şu tweet aslında level 2 dediği şey ikinci seviye vatandaşlık açıldı diye gösteriyor. Biz birinci hafta etkinlikleri yaptığımızda birinci derecede vatandaşlık almıştık.
5. derece vatandaşlık alanlar dediğim gibi testnet'e katılmaya kazanacak. Şu an biz muhtemelen ikinci bu etkinlikleri yaptığımız zaman da ikinciyi almaya hak kazanmış oluruz. Tekrardan bir claim etmemiz gerekiyor. Muhtemelen like'da yaptığımız için like'ın da claim'ını yine tıklayalım bakalım. Acaba hata mı yaptım? Evet, iki kere tıklamak gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi hem like için hem retweet için ayrı ayrı claim ediliyor. Şimdi yeni bir görev geldi. Buna tıklıyorum. Bir tane daha tweet'i likelamak gerekiyormuş. Burada asıl yapmak istedikleri şey kendi sosyal medyalarını daha geniş kitlelere ulaştırmak, daha aktif tutmak. Bu aktif tutanlara da testnet'te ödül verecekler. Bu da güzel olmuş. Gördüğünüz gibi ben beğeniyorum. Zaten daha öncesinde de beğenmişim. Retweet'e tıklayıp bunu da retweet'ini alıyorum, yapıyorum hemen. Gördüğünüz gibi retweet'i de yaptım otomatik olarak. Burada claim diyorum yine. Gördüğünüz gibi bunu da claim'ini yaptık. Tweet about diyor. Yine bir görev var burada. Buna tıklıyoruz. Tweet atmamız gerekiyor. StarkDefi'yi hem hashtag olarak hem de etiketlememiz gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi otomatik olarak kendisi çıkıyor zaten. Ben şöyle hızlı hızlı yapalım şeklinde bir tweet atıyorum. Daha sonrasında da bu tweet'i kopyalayıp buraya yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi bu tarafa yapıştırmak gerekiyor. Kendisi hazır olarak da yönlendirmiş zaten bu tweet'i. Tweet linkini kopyala diyorum. Geliyorum buraya yapıştırıyorum. Claim diyorum. Gördüğünüz gibi bir işlem daha doğrulandı. Son iki işlemimiz kaldı. Sizi raid party diyor. Bir tweet'i daha tweet edip bir de replay edecekmişiz. Replay diyoruz. Ne yap? Evet, CZ'nin çok güzel bir etkinlik yapmışlar. CZ'nin tweet'in altında we are building yazıyoruz. Kendileri de bunu zaten otomatik olarak göndermişler. Bunu da etkinlik yapanlar için kolaylık olmuş. Starkdefi inşa ediyoruz diye sizin tweet'in altında bunu yapıyoruz. Aslında Starknet ekosistemindeki bir şey için sizin altına gidip bunu yazmak bence güzel, hoş bir şey değil. Çünkü yapmaya da bence gerek yok ama kendi ekip böyle görmüş. Bunu tweet'in linkini kopyalıyorum, geliyorum yine buraya yapıştırıyorum. Daha sonrasında da claim diyorum. Şimdi benim attığım tweet'i bir kontrol ediyorlar. Daha sonrasında da puanımı claim etmiş olacağım. Gördüğünüz gibi bu da claim edildi. Son göreve de geliyorum burada. Buradaki son etkinlikte ise Starkdefi'nin bu etkinlik haftaları için bir etkinlik önermemiz gerekiyor. Ne tür bir etkinlik önermemiz gerekiyor? Starkdefi'yi ekosistemini genişletecek, aynı zamanda kitlesine hitap edecek ve eğlenceli bir içerik üretip bu metne, bu kutucuğa yazmanız gerekiyor. Bunu şu anda hemen gelmeyecekmiş bunun puanı. Biraz bekleyecekmişsiniz. Bu 200 XP, bu çok önemli. Bunu muhakkak yapmanız lazım. Fikir bulun, kendi fikrinizi. Daha sonrasında buraya yapıştırın. Mesela ne diyebilirsiniz? Bir arkadaşımızla beraber bir fotoğraf atabiliriz.
Vesaire gibi fikirler buraya uydurabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Veyahut da Starkdefi yazılı bir kağıdı bir yerde bir şey yapabilirsiniz şeklinde bir metin hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben bunu da yapayım. Daha sonrasında claim'ını da gösteririm. Şimdi ben bunu da claim ettim. Bunun da puanı daha sonra gelecek. Dediğim gibi 200 puan değerinde. Şimdi lider sıralamasına giderim. Bunu da aldığımız zaman çok yüksek XP'lere ulaşanlar var. Level 3 olmuşlar. Level 3 tamamlamışlar. 150 XP'yi nasıl yapmışlar merak ettim açıkçası. Şu anda bizim de 450 XP'miz var. 200 XP'miz daha gelecek. Buradaki bu etkinlik önemli. Belki level 2 bu işlemi tamamladıktan sonra farklı etkinlikler de geliyor olabilir. O yüzden bunlardan da önemli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Argentx profilinde nasıl oluşturuyoruz? Hemen onu da göstereyim. Şimdi Argentx'e geliyoruz. Bu adresimizi kopyalıyoruz. Daha sonrasında My Profile kısmına gidiyoruz. Burada Edit Profile kısmında Starknet adres dediği yere bunu yapıştırıyoruz. Bunu da save diyerek kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde bu kaydoluyor. Bunu da kaydetmeniz lazım. Bu video bu kadardı. Dediğim gibi bu Argent Wallet'ı da nasıl eklediğimizi de göstermiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 3. hafta etkinliklerinde Starkdefi ile yine görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.